Ama çoğu ürktüler. Cenab-ı Hakk'a ya kulluk etmezsek ya diklenirsek başımıza ne gelir? Alemlerin Rabbi ile kavgalı olursak, ona karşı diklenirsek akıbetimiz korkunç olur dediler, ürktüler. فَأَشْفَقْنَ مِنْهَا. Çekindiler, korktular. Geçen biri sordu ki, orada söylenmiş miydi? Bak serbestliğinize kavuştuğunuzda şimdi söz verdiğiniz gibi bana kulluk etmez de diklenirseniz, büyüklenirseniz, beni yok sayıp tanımazsanız o zaman ebedi bir azaba müstahak olursunuz denmiş miydi diye sordu. Bir an düşündüm, sonra ayeti okuyunca dedim ki Cenab-ı Hak o zaman niye diyor فَاَشْفَقْنَ مِنْهَا, ürktüler, korktular. Eğer tehlikesi olmasaydı, eğer Cenab-ı Hakk'ı tanımamanın, asi olmanın hiçbir sonucu olmayacak olmasaydı derlerdi ki tamam biz de olalım, deneyelim, biz de girelim, hepimiz girelim. Hani hoca ekstra imtihan yapıyor. Hocam iyi bir puan alırsak yazarınız ya, size yazarım diyor. Kötü puan alırsak önceki sınavınızın notunu yazar. Herkes gelir girer. Öyle değil. Beni tanımazsanız özgürlüğünüze kavuşup sizi serbestçe bıraktığımda bana karşı diklenir, benimle boy ölçüşmeye kalkar, bana hakaret eder, beni aşağılar, sözümü tanımazsanız ve bunu asla tanımayacağınızı ortaya çıkarırsanız